Merhabalar, sizlere esenlik olsun. Matta yirminci bölüm birden on altıya kadar olan ayetlere bakacağız. Bu meselde dünyaya Tanrı'nın krallığı düşüncesinden bakmayı öğreniyoruz. Çünkü nasıl yaşadığımız, nasıl konuştuğumuz, insanlarla ilişkimizde nasıl davrandığımız arkasında her zaman bir düşünce vardır. Mesih bize yaşamın içinde olması gereken düşüncenin göklerin krallığı düşüncesinde olması gerektiğini göstermeye çalışıyor. Ve bu meselede böylece bizlere göksel bir bakış açısı veriliyor. Bu meselede göklerin egemenliğinde, e, işlerin asla bizim dünyasal bakış açımıza göre düzenlenmediğini anlamamız gerekiyor. Bu meseleyi ilk defa duyan kimseler için genelde adalet duygusu açısından bazı kimseler bunu rahatsız edici bulmuştur. Diğer yandan bazı kimseler de bu mesele bakaraktan sosyalizm ya da komünizm gibi ortak paylaşıma dayalı sosyopolitik düşüncelere bir dayanak yapmaya çalışırlar. Ancak şuna dikkat edin. Tanrı'nın krallığı bizim dünyasal ideolojilerimizden, düşüncemizden, dünyasal anlayışlarımızdan farklıdır. Genelde bizim altımızda çalışan birinin hak ettiğinden daha fazla ücret istemesi bizi kızdıracaktır ya da rahatsız edecektir. Ya da çalışan birinin diğerlerinden daha yüksek bir ücret istemesi genelde rahatsızlık sebebi olur. Diğer yandan gerçekçi olursak çağımızda hemen herkes az çalışarak çok kazanmanın peşindedir. Başka bir ifadeyle pek çok kimse çok çalışmadan iyi kazanmanın peşindedir. Ancak Mesih bize bu mesele anlatırken iş yerinin yönetiminin nasıl olacağını göstermeye çalışmıyor. Ya da ekonomik sistemlerin, e, toplumların nasıl yönetileceğini öğretmeye çalışmıyor. Doğrudan söze başlıyor. Diyor ki Tanrı'nın egemenliği şuna benzer. Yani göksel krallığı anlamamıza yardım etmek üzere bu mesele anlatıyor. Böylece Mesih diyor ki bir bağ sahibi vardı. Gündelikçilerin iş beklediğini görüyor ve onları bağda çalışmak üzere işe alıyor. Birkaç saat sonra bağın sahibi tekrar meydanda iş bekleyen kimseleri gördüklerinde benzer şekilde onları da davet ediyor. Bugün bile Maltepe'de minibüs yolunda İş Bankası'nın önünde sessizce oturan vasıfsız işçileri göre- görebilirsiniz. Yoldan geçen biri onları herhangi bir iş için çağırdığında gerçekten sevindiklerini görürsünüz. Bu kişiler sizinle pazarlık yapabilecek durumda bile değillerdir. Vereceğiniz ücrete razıdırlar. Çünkü gündelik bir ekmek parası için oradadırlar. Benzer şekilde böyle bekleyen kimseleri bağ sahibi öğleden sonra ve akşam üzeri de görünce onları da tekrar bağda çalışmak üzere işe gönderiyor. Akşam olunca bağ sahibi kahyasına diyor ki işçilerin hepsinin ücretlerini sonuncudan başlayarak ilkine kadar öde. Böylece Akşam beşe doğru gelip işe başlayanlar kahyadan bir dinar alıyor. Ödeme sırası ilk başlayanlara gelince onlar daha fazla ücret alacaklarını düşünüyorlar. Onlara da bir dinar veriliyor. İlk işe başlayanlar paralarını alınca bağın sahibine söyleniyorlar. En son çalışan işçiler yalnızca bir saat çalıştı. Ama diyorlar, sen günün yükünü ve sıcağını çeken bizlerle onları bir tuttun. Bağ sahibi onlara şöyle diyor. Sizlere haksızlık etmiyorum. Seninle bir dinara anlaşmadık mı? Hakkını al ve git. Sana verdiğimi sonuncuya da vermek istiyorum. Kendi paramla istediğimi yapmaya hakkım yok mu? Yoksa cömertliğimi mi kıskanıyorsun diye soruyor. İşte Mesih burada şunu görmemizi istiyor. Göklerin egemenliği böyledir. Sonuncular birinci, birinciler de sonuncu olacaktır. Bağ sahibi akşam olunca sonunculara şöyle diyor. Neden bütün gün burada boş duruyorsunuz? Sonuncular da diyor ki kimse bize iş vermedi. Sonuncular açısından baktığımızda aslında ne düşünebiliriz? Biraz durmamız gerekiyor burada. Bütün gün meydanda hiçbir şey yapmadan beklemek ruhsal açıdan ne kadar zordur? Hiç düşünebiliyor musunuz? Akşama az kalmıştır ve bu adamlar eve dönmek zorundadır. Babalarının eve yaklaştığını uzaktan gören çocukları ya da ailesi onun en azından birazcık ekmek getireceğini umut etmişlerdi. Adam eve gelince ne yapacaktı? Hiçbir iş bulamadım, yemek alacak bir şeyim yok diyecekti. Burada hem adam için hem de ailesi için durum ne kadar zordur hiç bunu hayal edebiliyor musunuz? Bütün gün iş bekleyen ve eve ne götüreceğini düşünen bu insanın kendisini ne kadar değersiz ve önemsiz hissedebileceğini düşünebiliyor musunuz? Yazık ki bu mesele baştan sona dikkatli okuduğumuzda meseldeki birinci işçiler böyle bir düşünceden uzak görünüyorlar. Bu noktada bağ sahibinin bu çaresiz insanlara ne yaptığını görebiliyor musunuz? Onlara gösterilen bu iyiliğe lütuf diyoruz. Karşılıksız sunulan bir armağan bu. Hamdolsun. Böylece günün sonuna doğru işe alınan işçilerden başlayarak herkes gündelik işçi ücretini almaya başlıyor. Her bir işçinin gündelik ücreti neyse o veriliyor. Böylece herkes akşam olduğunda evine tam yeterli yiyeceği götürebilecektir. İşe e, ilk alınan işçiler kendilerine daha fazla ödeme yapılacağını düşündükleri için kızdılar. Ancak bağın sahibi onlara şunu söylüyor. Size haksızlık yapmıyorum. Anlaştığımız ücreti ödedim. Sizinle konuştuğum rakama sadık kaldım. Burada ilk işe giren işçilerin hayal kırıklığı ya da öfke yaşamasına sebep olan şey nedir veya kimdir? Bağ sahibi mi? Asla. Bu işçilerin yanlış beklentisi onların bağ sahibiyle hoş olmayan bir sohbete girmesine sebep olmuştur. Bağ sahibi o gün başka işçileri işe almasaydı, İlk çalışan işçiler günün sıcağı altında çalışmalarını tamamladıktan sonra eve yeterince ekmek götürebilecekleri o bir dinara aldıklarında sevineceklerdi. Dikkat edin, birçok zaman depresyonlarımıza sebep olan şey bizlerin yanlış bakış açısı oluyor. Buradaki mesele açısından bakarsak bizlerin de- depresyon, öfke, sıkıntı yaşamasına sebep olan şey göksel krallık düşüncesinden uzak olmamızdır. Dünyaya Tanrı'nın krallığı düşüncesinden bakmadığımız için hayal kırıklığı yaşıyoruz. Böylelikle sevincimizi ve esenliğimizi kaybediyoruz. Mesih burada mesele anlatırken dikkat edin. Göklerin egemenliği böyledir diyerek şunu görmemizi istiyor. Tanrı'nın krallığını ne kendi iş kapasitemizle hesaplayabiliriz, ne sosyalizm gibi dünyasal yönetimler, ne de dünyanın, ülkelerin, ulusların ekonomik sistemlerine bakaraktan Tanrı'nın krallığını kavramaya çalışamayız. Çünkü Tanrı'nın krallığı bütün yönetim ve sistemlerin üzerindedir. Tanrı'nın bilgeliği insan için en doğru ve en iyi olandır. Homurdanan işçiler kendilerini diğer işçilerle kıyasladılar. Oysa onlar kendilerine verilen buyrukları yerine getirdikten sonra bizler değersiz kullarız, sadece yapmamız gerekeni yaptık demesi gerekirdi. Böylece müjdenin sonunda görüyoruz ki bağın sahibi tek bir oğlu var. Bu da Mesih. Bu Mesih mirasçı oluyor. Mesih mirasçı olarak öldüğü zaman onun mirasına bizler sahip olabiliyoruz. Yani Mesih bizim ödeyemeyeceğimiz bedeli çarmıhta ödüyor ve bağın mirası bu şekilde bize kalıyor. Yani Mesih Tanrı'nın bağında en çok emek veren kişi olarak karşımıza çıkıyor. Ancak Mesih çalışmayan ve tanrısızların ücretini ödeyen kişi olaraktan karşımıza çıkıyor aynı zamanda. Böylece sabahleyin iş buldukları için sevinen işçiler akşam olduklarında anlaştıkları ücreti tam olarak aldıkları halde kendilerini sanki ihmal edilmiş, unutulmuş gibi düşünmeye başlıyorlar. Evlerine, ailelerine yemek götürebilecekleri için sevin, sevinemiyorlar. Bu durumda ailelerine şükran dolu bir sofra kur, kurmayı öğretebilecekler mi? Bu insanlar ev halkına şükrederek sofra kurmayı nasıl gösterecekler? Burada bağ sahibinin çağrılma, hizmet etme e, fırsatını herkese eşit bir şekilde verdiğini görüp sevinmemiz gerekiyor. Bazılarımız hayatın erken yaşlarında, bazılarımız daha geç yaşlarda Rab'den çağrı almış olabiliriz. Rabbimiz zamanın ötesindedir. Rab hiç kimseyi ayırmaksızın herkese vaat ettiği ödülü vermektedir. Gerçekten sevinç veren teşviktir bu. Rabbimiz antlaşmasına, kutsal sözlerine sadıktır. Burada bağın sahibinin yaratıcı Rabbimiz olduğunu düşünün. Bağın ise Adem'den Miras kalan bu dünya olduğunu düşünün. Hepimiz Tanrı'nın bağında takım halinde çalışan sevinçli işçiler olmamız gerekiyor. Kendimizi bağda çalışan diğerleriyle bir takım çalışması içinde düşünseydik, kendimizi başka işçilerin ne yaptığı, ne hak ettiğine bakma hatasından koruyabilirdik. Başka insanların da bağda çalışmak üzere çağrı aldığını görüp sevinmemiz gerekirdi. Böylece bu bağda, yani dünyada göksel sevinci yeryüzüne taşıyan kimseler olaraktan devam edecektik. Tanrı'nın şifasını, bereketlerini yeryüzüne getirmek üzere hizmetimiz ve tanıklığımız daha güçlü olacaktı. İşe erken başlamış olan işçilerin yürek katılığı aslında kaybolan oğul meselindeki evdeki oğlu bize hatırlatmaktadır. Bu işçiler kendilerinden başka işçilerin de o gün evlerine tam bir ücretle yeterli ekmeği götürebilecek olduklarına sevinemediler. Oysa işlerimizi ya da kendimizi Mesih'in yaptığı iş ile kıyaslasaydık, sıradan kimseler olarak bu hizmete layık görüldüğümüz için daha fazla sevinecektik. Burada müjdenin doğasını görmeye çalışın. Rab bizlere hak ettiğimize göre değil, hak etmediğimiz iyiliği armağan etmektedir. Ve biliyoruz ki ne kadar iyi ve doğru iş yapmak isteseydik bile, bütün iyi işlerimiz benlikle e, lekelenmiş olduğu için, günahla kirlenmiş olduğu için Tanrı'yı hoşnut etmekte yetersiz kalacaktık. Ve yaptığımız tek bir kötü işin bile Tanrı'nın kutsal ve adil olan yargısında bizi mahkum etmeye yeterli olduğunu biliyoruz. Mesih İsa burada kendi şahsında krallığını yeryüzüne getirmektedir. Yapmamız gereken şey bu çağrıyı şükranla kabul etmektir. Tanrı bizi kendi bağına getirmiştir. Ancak dikkat etmezsek bizler burada homurdanan işçiler gibi bağın sahibinden hesap sorar duruma düşebiliriz. Burada bağda çalışmak için yapılan davet bazıları için bir karakter testi olmuştur. Ancak bazıları bu çağrıda Tanrı'nın lütuf dolu, acıyan, tez öfkelenmeyen merhametini ve cömert sunduğu sevgisini görmüştür. Hepimiz Tanrı'nın işinde bazen çok bazen az emek veren kimseleriz. Adem'den miras kalan bir dünyada düşmüş bir bedende, düşmüş bir iradede yaşıyoruz. Hiçbirimiz kutsal Tanrı'yı tam olarak hoşnut edebilecek yeterlilikte, mükemmel bir iş sunulacak güçte, e, yeterlilikte değiliz. Efendimiz çalışmamız ve hizmet etmemiz için bizi çağırmıştır. Ne kadar çalıştığımıza ve ne alacağımıza bakmaksızın bu çağrının kendisi hem değerlidir hem önemlidir. Bu yüce lütuf hepimizi kurtarıcımıza tam bir yürekle dönmemiz ve şükranla hizmet etmemiz için eğitmelidir.
Burada bağ yerine kiliseyi düşünseydik, kilisede eskiden beri devam eden kimselerin yeni gelen kimseler için hem yardımcı hem yönlendirici olmasını bekleriz. Yani bağın sahibi eskiden beri devam eden kardeşlerin yeni gelenlere bilgi ve tecrübe aktarmasını bekliyor. Kilisenin böyle bir yer olması gerekiyor bu mesele göre. Yeni gelenler, yani henüz davet, davet almış olanlar bağın sahibi ve bağın kendisini iyi tanısınlar, kalıcı olsunlar. Sonraki gelenlere de iyi bir ev sahibi gibi onların uyum ve hizmetlerine yardımcı olsunlar diye eskiler ve yeniler bir takım ruhu içinde devam etmesi gerekiyor. Çünkü göklerin egemenliği böyledir. Böylece Rabbimizin kilisesinde Rabbin sofrasına yaklaşırken ne yaptığımıza bakın. Hepimiz kendimizin eskiden gelen ya da yeni katılan olduğunu düşünmeksizin, hepimiz Tanrı'nın hizmetinde ne yaptığımız, ne kadar yapabildiğimize bakmaksızın, hepimiz eski veya yeni diye bir rütbe ya da kıdem düşünmeksizin, hepimiz Mesih'in bedeninde aynı ilahiyle, aynı dua ile bu kutsal sofraya yaklaşıyoruz. Rabbin sofrasına geliyoruz. Hepimiz aynı payı alıyoruz. Hepimiz aynı eşit payı alıyoruz. Ne kadar harika bir şey. İşte göklerin egemenliği böyledir. Günün sonunda şükran dolu olanlar en az çalışanlar olmuştur. Çünkü onlar yaptıkları hizmet karşılığında gerçekten bunu hak etmemiş olduklarını anlamışlardı. İşte bu yüzden sonuncular birinci, birinciler de sonuncu olmuştur. Rab sizleri korusun ve bereketlesin. Göksel krallığın tesellisiyle, göksel krallığın sözüyle, göksel krallığın düşüncesiyle düşüncenizi ve yaşamınızı yenilesin. Size bereket olsun.